Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni video ile karşınızdayım. Yalı Çapkını dizisinin çekimlerinden görüntüler geldi. Pelin'in evinde olan çekimlerden görüntüleri sizler için sunuyorum. Spoiler'e göre burada Pelin'in evinde Seyran'ın annesi de var. Bakalım 26. bölümde bizleri neler bekliyor, neler olacak. Şimdilik benden bu kadar. Yeni haberlerle yine sizlerle olacağım. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.